Şimdi buradaki bilim bizim aslında eğitim sistemimiz özellikle son dönemde şöyle bir şey inşa edildi. Mesela fizik öğretiliyor, formüller öğretiliyor, biyoloji öğretiliyor. Ne oldu da bu fizik yasaları var oldu şeklinde sorular fiziğin içinde yer almıyor. Hmm. Fizikte yapılmaya çalışılan şey sadece bu evreni tarif etmek. Biyolojide yapılmaya çalışılan şey şu.
Anlamasını sağlamak.
Hücre nasıl çoğalır? D N A şöyle yapılır, replikasyonu şöyledir, R N A'lar şöyle yardım eder, şöyle ikiye bölünür falan filan. Fakat dikkat edin, bu hücrenin kendisi niye var sorusu, bu sormanız için sizin ayrı bir zihin yapısı lazım.
Hiç sorun.
Evet. Çünkü biyolojinin içinde, fiziğin içinde günümüzdeki kitaplara bakarsak bu sorunun aleyhine bir şeyler yoksa da bu sorunun kendisi yok. Şimdi sekülerliğin getirdiği zihinde e, aşağı yukarı şuna benzer bir zihin şekilleniyor. Allah yoktur demiyor birçok insan bu tarz bir zihinde.
İlgilenmiyor.
Allah varmış yokmuş bana ne diyor. Bunun da altında ben eğitim sisteminin bir tek sebebi eğitim sistemi dersem yanlış olur. Eğitim sisteminin önemli bir rolü olduğunu düşünüyorum. Eğitim sisteminde birçok insan dünyanın mesela e, şekliyle ilgili jeolojiyi öğrenirken veya genel olarak jeolojiyi öğrenirken, fiziği öğrenirken, biyolojiyle öğrenirken oradaki öğrendiği bilgileri sadece bir ders notu almak olarak görüyor. Veyahut da şöyle düşünüyor. Ben bununla daha iyi bir mühendis olayım, Microsoft'ta çalışayım. Microsoft'ta daha iyi bir mühendis olsam daha iyi statüm olur. Daha iyi statüm olursa etrafta havam olur, daha iyi bir gelin alırım veya daha iyi bir damat alırım, evime daha iyi bir mobilya alırım, dünyadan haz alırım. Havası çok, hazzı çok bir insan olurum. Yani bilgi günümüzde dünyevi hazlar ve statü gibi amaçlar için araçsallaştırılmış bir şey.
Evet.
Bunların da bir kısmı da meşrudur. Yani dinen de tabii ki bir insan kazandığı bilgi ama dikkat edin, Kur'an'ın çizdiği mantık bambaşka.
E tabii canım, kazanacak.
Çok daha derin bir şey söylüyor Kuran. Haydi yeryüzüne çıkın, yaratılışın nasıl başladığına bir bakın diyor, ona bakmaz mısınız? Haydi göğe gözünü çevir bir bak. Ya bir daha bir daha çevir bak. Onda hiçbir çatlaklık, bir eksiklik görüyor musun diyor. Öyle bir diyor ki bütün gördüğümüz evren, haydi hayvanlara bir bak diyor. Kendi yaratılışına bir bak diyor.
Dağlara bak diyor,
Bir sinek yaratabiliriz.
Bütün, bütün bunlara gözümüzü çevirtirerek bu var olan yaratışla ilgili bilgiyi Allah'la irtibatını kurduruyor.
göklere bak diyor. Evet. Evet, bir irfana dönüştürüyor.
Ve bu irtibatta öyle bir şey ki bu zihniyet apayrı bir zihniyet günümüzün bir zihniyetinden. O baktığınız bilgide siz o irtibatı kullanarak o zaman siz bir kuşa baktığınızda, bir karıncaya baktığınızda ya bunları yaratan Allah için ahireti yeniden yaratmak çok kolaymış diyorsunuz. Veya kendi bedeninize, karaciğerinizin yapısına, gözün nasıl işlediğine baktığınızda ya bunları yaratana ben şükretmeyip de ne yapmalıyım diyor.
Ne yapacağım?
Nasıl buna bir insan şükretmez diyor. Bana bu kadar nimetleri vermiş.
Biz ölüyken kimmiş bizi tekrar e, geri e, işte
İşte niyet ve şey. İşte niyet yani.
Yeniden canlandıracak? Bu, bu soru çok
Evet, o, ama
Şimdi bir, bir,
sık geçiyor.
onun da cevabı nasıl?
bir şey.
Kuran çok güzel, Turgay Bey bir soruyu açtı. Ona da diyor ki sizi ilk defa yaratan kimse yeniden yaratacak odur.
O.
Ve başka bir ayette diyor ister taş olun, ister demir, ister gözünü, gönlünüzde büyüttüğünüz başka bir şey olun.
Başka bir şey olur.
Sizi ilk defa yaratan kimse yeniden yaratacak olur. O ne zamandır diyorlar? Pek yakında diyor. Fakat buna dikkat edin. Demin söylediğimiz bilgilere vakıf olursak, bu yaratışın nasıl olduğuna, ne kadar ince ayarlandığını, ya bunu yoktan bu düzenle yaratan için bir kere daha yaratmak ne kadar basit deriz. Çünkü bir şey eğer bir şey zor olacak olsaydı ilk defa hiçbir örneksiz yaratmak çok olurdu. Sonuç
Fakat şey